Herkese merhabalar. Web Gündem kanalıma hoş geldiniz. Değerli dostlar, videolarımızı güncellemeye devam ediyoruz. Bu videomuzda YouTube kanalı nasıl açılır sizlere bunu göstereceğim. Bilgisayardan yapacağız ama aynı işlemleri yine cep telefonundan da yapabilirsiniz ya da buna benzer bir cep telefonu videosu da çekeriz. Bunun için bize bir Gmail hesabı lazım. Bunu da nasıl alacağız? Google'a gelin, Gmail hesap oluştur diye arattırın arkadaşlar. Ben size açıklama kısmında bunun linkini vereceğim. Oradan bu sayfaya geleceksiniz. Hesap oluştur diyorsunuz. Daha sonra kişisel kullanım için seçeneğine tıklıyorsunuz. Buradan isim soyisim, herhangi bir isim yazalım. Kullanacağınız, ben şimdi sallayacağım bir şeyler. Siz güncel şeylerinizi yazın arkadaşlar. Gerçek bilgilerinizi yazın ki daha sonra, çünkü hesabınızı e, onaylatmanız gerekiyor. Banka hesap bilgilerinizle uyuşması lazım. Hesabınızın uyuşması lazım. Bu sebeple güncel bilgilerinizi, doğru bilgilerinizi mutlaka girmeye çalışın. Ben şimdi bunları öylesine yazıyorum. Gmail hesabımız için bir kullanıcı adı belirlememiz lazım. Oluşturacağımız kanalımızın adı Futbolda En Güzel Goller isminde bir kanal açacağım. Bakalım bu mail hesabı boş muymuş? Bakalım. Evet, boşmuş. Bir şifre belirliyorum. Arkadaşlar bu arada açacağım bu kanalı yorum yapan arkadaşlardan bir tanesine hediye edeceğim. Bilginiz olsun. Evet, ikinci e-posta adresiniz varsa buraya yazabilirsiniz. Kurtarma e-postası lazım oluyor herhangi bir çalınma durumunda ya da şifrenizin kaybolması durumunda. Bu önemli bir şey. Sonraki diyorum. Ahmet Yıldız isminde Futbolda En Güzel Goller isminde bir Gmail hesabı oluşturmuş oluyoruz. Sonraki dedim. Google bizden hizmet şartlarını kabul etmemizi bekliyor. Kabul ediyorum dedim. Evet arkadaşlar, şimdi Gmail hesabımız oluşturuldu. Burada şu alana tıklıyorsunuz ve YouTube seçeneğine geldim. Artık kanalımızı açmaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Buraya geldim. Kanal simgemizin üstüne tıkladım. Kanal oluştur diyorum. Bakın burada At Ahmet Yıldız, herkese açık kullanıcı adı böyle böyle vermiş bize. Şimdi bir kanal ismi gireceğim buraya. Herkes açık kullanıcı adım da anlayabilirmiş. Bu da güzel oldu. Şimdi arkadaşlar hiçbir yere gitmeden burada bir kanal resmim, kanal profil resmimi gireceğim. Resim seç dedim. Bilgisayarımdan daha önce oluşturmuş olduğum fotoğrafım yükleniyor. Evet, gördüğünüz gibi tamamlandı diyorum. Futbolda en güzel isminde kanal profil resmim oluşturuldu. Kanalı oluştur diyorum.
Şimdi YouTube Studio'ya giriş yapalım. Kanal simgeme tıkladım ve YouTube Studio'yu açtım. Arkadaşlar burada yapmamız gereken şeyler var. Kanalımızı ilk açtığımızda hemen sol tarafta görüyorsunuz özelleştirme diye bir alan var. Buraya gelip kanal banner resmimizi yüklememiz lazım. iki bin kırk sekize bin yüz elli iki ebatlarında bir kanal banner resmi yükleyelim. Şu an nasıl gözüküyor bir görelim. Bakın kanal bomboş, hiçbir şey yok. Yükle diyorum. Yüklemiş oldum. Hemen aşağı doğru indiğimde bakın herkese açık kullanıcı adım gözüküyor. Adım gözüküyor. Açıklama kısmı kanalım neyle alakalı? Kanal açıklama kısmımı buraya girdim. Kanal U R L'si yine burada. Bağlantılar ekleyebilirsiniz. Instagram, Facebook bağlantılarınız varsa bir web siteniz olabilir. Yine bağlantı olarak ekleyebilirsiniz. Şuraya U R L'yi getirip yapıştırabilirsiniz. İletişim bilgisi yazabilirsiniz arkadaşlar. Buraya da kanal filigran arkadaşlar. Yine videolarınızda video oynatıcının sağ alt köşesinde yer alan kanala abone ol simgesi çıkar. Bunu da buradan ekleyebilirsiniz. Yükle diyelim. Bitti dedim. Bakın yüklenmiş oldu. Daha sonra yayınla diyorum. Tamam. Ana sayfa sekmesine geliyorum arkadaşlar. Burada yer alacak şeyler videolar, kısa videolar, geçmiş canlı yayınlar, oluşturulan oynatma listeleri gibi seçenekler gözükecek. Şu an hiçbir şey yok. Evet, ana sayfa sekmesini de buradan arkadaşlar şöyle açtım. Yayınla diyorum. Şimdi kanalıma bir geleyim bakalım nasıl gözüküyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kanalım bir şeye benzedi. Bakın açıklamam var, her şey var. Arkadaşlar burada ayarlar sekmesi var. Buraya geldim. Kanal diyor. Kanalım için anahtar kelimeler belirleyebilirim. Örneğin futbol. Bunlar bize neye yarayacak? Ee, YouTube'da ya da Google'da aramalarda daha üst sıralarda çıkmamıza yarayacak. Gibi gibi burayı alan arkadaş doldursun. Kanal ülkem. Yine burası da önemli. Türkiye'yi seçiyorum. Nerede ikamet ediyorsanız orayı seçmenizde yine fayda var. Yükleme varsayılanları. Arkadaşlar her video yüklendiğinde otomatik olarak belirleyeceğiniz bu alanda mesela bir ad girerseniz başlığınıza otomatik olarak bu başlık gelecektir. Her video yüklediğinizde açıklama kısmına yine her video yüklendiğinde aynı açıklama kısmı otomatik olarak gelecektir. İsterseniz burayı yazabilirsiniz. Kaydet diyorum. Ayarlar sekmesinde bu şekilde hallettik. Bundan sonra arkadaşlar para kazanma kısmı şu an için önemli değil. Belli bir noktaya gelmek lazım. Nedir bu?
Arkadaşlar bir kere başvuru koşullarını karşılıyor olmamız lazım. Nedir? bin tane aboneye ulaşmalıyız. dört bin saat izlenme saatine ulaşmamız gerekiyor. Eğer search videosu paylaşarak belli bir noktaya gelmek istiyorsanız da yine son doksan gün içinde on milyon izlenmeye ulaşmanız lazım. Son üç yüz altmış beş gün içinde de dört bin saat izlenmeye ulaşmanız lazım. Arkadaşlar bunlar bu şekilde yaparsanız para kazanmaya hak kazanmış olmazsınız. Kanalınızı inceletmeye alırsınız sadece. Ne zaman ki bu şartları yerine getirirseniz daha sonra başvuru yapıyorsunuz ve kanalınızı inceledikten sonra eğer uygunsa kanalınız para kazanması da yine aktif edilir. Orada da AdSense devreye giriyor. Kanalınızın AdSense'ye bağlanması gibi şeyler var. Yine bunlarla alakalı da videolarımızı takip ederseniz videolarımızı çekeceğiz arkadaşlar. Değerli dostlar, bundan sonra yapacağımız şey artık video paylaşmak. Bol bol video paylaşacağız. Kanalımızın izlenmesini sağlayacağız. Ara vermeyeceğiz. Emek vereceğiz. Emek verdikçe kanal bir yerlere gelecektir. Zahmetsiz rahmet olmaz. Emek verirseniz karşılığını mutlaka alırsınız. Değerli dostlar, ilk yorum atan arkadaşa da bu kanalın bütün bilgilerini yollayacağım. Hediye edeceğim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. iki bin yirmi beşin en güzel videolarından olacağını düşünüyorum bunun. Mutlaka beğeni yapın, paylaşın arkadaşlar bu videoyu. YouTube'da kanal nasıl açılır, kanal ayarları nasıl yapılır sizlere bunu göstermiş oldum. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.